Herkesin hayatına dokunan ama temelini pek de düşünmediğimiz bir konuya dalıyoruz bugün, işletmecilik. Bu yolculukta önce her şeyin neden başladığına bakacağız. Yani ihtiyaçlarımıza. Sonra bu ihtiyaçları karşılamak için gereken malzemeleri, yani üretim faktörlerini göreceğiz. Oradan da işletme dediğimiz şeyin ne olduğuna, kar ve riskle nasıl dans ettiğine ve en sonunda da ta sömürgecilikten günümüze nasıl bir evrim geçirdiğine bakacağız. Evet, ilk durağımız her şeyin başlangıç noktası ihtiyaçlar. Çünkü inanın bana, bütün o devasa ekonomik faaliyetlerin fitilini ateşleyen şey bu basit insani dürtü. İşte bu tanım aslında bütün ekonominin özeti gibi. Düşünsenize, bir yanda bizim hiç bitmeyen, sınırsız isteklerimiz, diğer yanda ise dünyanın bize sunduğu kısıtlı kaynaklar. Bütün o ekonomik sistem bu ikisi arasındaki bitmek bilmeyen gerilimden doğuyor. Maslow bunu çok güzel bir piramitle anlatmış. Bakın, bu hiyerarşideki en ilginç şey ne biliyor musunuz? Katmanlar arasındaki zorunlu ilişki. Yani karnınız açken, başınızı sokacak bir yeriniz yokken, yani en alttaki fizyolojik ihtiyaçlar karşılanmamışken, bir üst basamaktaki sevgi, saygı ya da en tepedeki o yaratıcı hayallerin peşinden koşmak pek mümkün olmuyor. Her şey adım adım. Peki madem kaynaklarımız sınırlı, biz bu kaynakları alıp ihtiyaçlarımızı karşılayacak o güzel şeylere nasıl dönüştürüyoruz? Üretim dediğimiz şey aslında bir değer katma sanatı. Yani elinizdeki bir şeyi alıp onu daha faydalı, daha değerli bir hale getirmek için harcadığınız tüm çaba. Bu bir odun parçasından sandalye yapmak da olabilir, aklınızdaki bir fikirden bir yazılım uygulaması yaratmak da. İkisi de üretim. Ve bu üretimi yapabilmek için gereken temel malzemeler var. Eskiden ders kitaplarında hep 4 tane sayılırdı. Ama artık devir değişti. Modern dünyada bu denkleme öyle bir beşinci faktör eklendi ki oyunun bütün kurallarını değiştirdi. İşte o meşhur 5 faktör tam karşımızda. Toprak, su gibi doğal kaynaklar, insanların zihinsel ve fiziksel çabası olan emek, üretimi kolaylaştıran aletler, makineler yani sermaye ve tüm bunları bir araya getirip riski üstlenen o cesur kişi yani girişimci. Ama bakın, listenin sonundaki o beşinci madde var ya, bilgi. İşte o diğer dördünü birbirine bağlayan, onların verimini katlayan sihirli bir tutkal gibi. Bugün bilgi olmadan bu tarifin tutması neredeyse imkansız. Harika, elimizde tarif var, malzemeler var. Peki bu malzemeleri alıp o lezzetli yemeği pişirecek olan aşçı kim? İşte bu soru bizi doğrudan işletmenin kalbine götürüyor. İşletme, en basit tanımıyla bir problemi çözerek para kazanmayı hedefleyen bir organizasyon. Evet, yanlış duymadınız, bir problem çözücü. Sizin bir ihtiyacınızı, bir arzunuzu görüyor ve buna bir çözüm, bir değer sunuyor. Bu, susadığınızda size su satan küçük bir büfe de olabilir, iletişim ihtiyacınız için akıllı telefon üreten dev bir şirkette. Temelde yaptıkları iş aynı, bir ihtiyacı karşılamak.
Ve bu değeri iki şekilde sunuyorlar. Bazen elinizle tutabildiğiniz, gözünüzle görebildiğiniz somut şeyler, yani mallar üretiyorlar, bir araba gibi, bir bilgisayar gibi. Bazen de dokunamadığınız ama faydasını gördüğünüz soyut eylemler, yani hizmetler sunuyorlar. Teknik destek veya bir danışmanlık gibi. Tabii bu işin bir de madalyonun öbür yüzü var. Kar ve risk. Bu ikisi birbirinden ayrılamaz bir ikili. Kar, o cesur adımı atmanın, riski üstlenmenin ödülü. Ama unutmayın, bu bir ödül, bir garanti değil. Çünkü her girişimin içinde bir başarısızlık, bir kaybetme ihtimali yani risk vardır. Hatta şöyle bir kural bile var. Risk ne kadar büyükse potansiyel kar da o kadar yüksek olur. Ama işletmeleri sadece birer kar makinesi olarak görmek de büyük haksızlık olur. Toplum için de inanılmaz önemli rolleri var. Bize iş imkanları sağlıyorlar, ürettikleri mal ve hizmetlerle yaşam standardımızı belirliyorlar. Kısacası genel yaşam kalitemize doğrudan katkıda bulunuyorlar. Tabii ki devlet gibi kar amacı gütmeyen organizasyonları bu denklemin dışında tutuyoruz. Peki, işletmeler hep bugünkü gibi miydi? Tabii ki hayır. Bu yolculuk yüzyıllar içinde inanılmaz bir evrim geçirdi. Gelin şimdi bu tarihsel serüvene bir göz atalım. Bakın, bu zaman tüneli bize çok net bir hikaye anlatıyor. Her şey 15. yüzyılda tamamen kaynakları ele geçirmeye odaklı sömürgecilikle başlıyor. Sonra sanayi devrimiyle fabrikalar ve seri üretim dönemi geliyor. 20. yüzyılın başlarında odak tamamen iç verimliliğe kayıyor. Ama 1930'lardan sonra bir şeyler değişiyor ve ibre yavaş yavaş müşteriye, onun ihtiyaçlarına dönüyor. Ve bugün geldiğimiz noktada ise artık olay sadece bir ürün satmak değil, müşteriyle uzun vadeli, sadakate dayalı bir ilişki kurmak. Şu söze bir bakın. Ne üretirsem satarım. İşte bu, o üretim döneminin 20. yüzyıl başlarındaki o fabrikatör zihniyetinin manifestosu gibi. Ben en iyisini, en verimlisini üretirim, nasılsa birileri alır düşüncesi. Bugünün müşteri kraldır anlayışından ne kadar da farklı, değil mi? Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders şu. En başta hissettiğimiz o basit eksiklik hissinden, yani ihtiyaçtan yola çıkan o küçük kıvılcım, bugün dünyayı şekillendiren devasa küresel işletmelerin motoru haline geldi. İşletmeler kıtlığı alıp fırsata çevirerek hepimizin yaşam kalitesini artıran o mekanizmanın ta kendisi. Ve bu da bizi aklımızı kurcalayan o son soruya getiriyor. Yapay zekanın, otomasyonun her şeyi değiştirdiği bu yeni çağda, bilginin bile sıradanlaştığı bir dünyada sizce bir sonraki kritik üretim faktörü ne olacak? Yarının başarılı işletmelerini hangi yeni sihirli bileşen tanımlayacak?